Herkese merhaba. Bugün sizlerle ufak bir kuzuyu parçalayacağız. Şimdi size nasıl parçalandığını göstereceğim. Ondan önce size kabaca bölümlerini sayacağım. Şimdi burada kollarımız var mesela. Bu kolun kürek kısmı sadece şu uç kısmı. Burası incik kısmı. İkisinde de aynı şekilde. Burada uykuluk var. Bunun hemen yanında altta bulunan kuzumuzun boyun kısmı. Gerdan diye hitap ediyoruz. Diğer tarafta da aynı şekilde kol var. Şimdi şu taraf, şu kemik itibaren buraya kadar kafes diye geçiyor arkadaşlar. Kafeste neler var? Kafeste burada pirzola var. Şu kısımda kaburgası var. Üst kemin, kemikte döş kısmı var. Döş eti bulunuyor üstte. Onun altında da döş kemiği var. Şimdi bu tarafa geliyoruz. Bu tarafta boşluğu var. Boşluğun altında kuzu karski dediğimiz. Burada kontrafile var. İçte bonfilesi var. Devam ediyoruz. Kuzumuzun arka bacakları, butları. Burada beş parça etten oluşuyor. Bir de burada incik dediğimiz kısım var. Bu ikisi de incik. Şimdi nereden başlayacağız bunu parçalamaya? Bunu parçalamaya arkadaşlar şöyle tuttuk. Bunun bu halde olması için en az bir gün sıfır dört derece arasında beklemesi gerekiyor. Beklediği halde bu şekilde et aşırı yumuşak değil, soğumuş halde oluyor. Şimdi biz bunu parçalayacağız. Şimdi arkadaşlar bir kolumuzu aldık. Şu şekilde hafif ayırdık. Döşle kolun arasına ufakça. Bir daha yaptık. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Kürek kısmı dediğim yer burada bulunuyor. Şu kısım. Bu tarafta pirzola. Pirzolaya girmeden ve küreye de zarar vermeden şu şekilde bak. Bir kolumuzu aldık. Bu bu şekilde. Şimdi diğerini de alacağız. Gene aynı şekilde döş ve kolun arasından pirzolaya zarar vermeden bunu da bu şekilde ayırdık. Şimdi bu bir kuzumuzun sağ ve sol ön kolları. Bunun burada damarlar var. Kan bezeleri var. Bezeler var. Bunlar temizlenecek. Bunları ayırıyorum şimdilik. Şimdi buraya geldiğimizde burada bizi gerdan karşılıyor. Gerdanın kenarında ufak etler var. Koldan kalma. Bunları şu şekilde kabaca alıyoruz. Burada çok az var. Şu şekilde aldık. Burada uykuluk dediğimiz var. Şöyle yapalım hemen. Uykuluğumuzu da alalım.
Bu uykuluk dediğimiz kokoreçlerin içine sarılan çok lezzetli. Genel olarak yağ gibi diyebilirsiniz ama onu da ayırdık. Şimdi gerdanımızı alacağız. Gerdanımızı almamız için bu tarafa gel. Şimdi döş burası arkadaşlar. Döşün bittiği yer. Şöyle tuttunuz elinizle. Döşün bittiği yerden şu şekilde bıçakla aşağı doğru. Bakın. Ne yapıyorum? Merdiven gibi hafif aça aça buldum en son. Bakın. Pirzola kemiklerin en baş iki kemiğe bastırarak indim. Bakın burada uykuluktan kalma şeyler var. Bunları da aldım. Tuttum. Hafif sol yaptım dışa doğru. Bastırdım. Bakın eklemi kestim. Gördünüz mü? Şimdi hafif yan yatırdım. Pirzola, gerdan. Benim bunu düz kesmem lazım bu şekilde. Eğer bu tarafı kesersem ne olur? Gerdanın löpeti gider. Bu tarafı kesersem ne olur? Pirzolanın ilk kaleminden et alamayız. Bunu o yüzden düz kesiyoruz. Bak şöyle gördüğünüz gibi iki tane diş var burada. Diğerini de gördünüz. Bakın güzelce kestim. Gerdanımız bu şekilde. Şimdi gerdanın şu boyun kısmı döşün önünden kestiğimiz et burada kaldı. Bunları şöyle temizledik. Ufak beze var. Onları da aldık. Orası atık. Burası da döş eti diyebilirsiniz. Bunu da ayırdık. Gerdanımız bu şekilde. Burada omurilik siniri bulunuyor. Bu tarafı tüketmeyeceğiz. İlk kemiği alıp atacağız. Gerdan da bu şekilde. Onu da ayırdık. Şimdi bu tarafa geldik. Burada ne var? Şimdi burada arkadaşlar kafesimiz var. Üstünde döşü var. Bu karkas olduğu için içinde sadece bunun böbrekleri var. Ama siz bunu kestirdiniz. Bunun içinde şöyle söyleyeyim size, işkembesi alındıktan sonra karaciğeri, akciğeri, yüreği ve yemek borusu içinde olacak. Onları kesildikten sonra alabilirsiniz. Yani onlarla beklemez içinde, öyle söyleyeyim. Şimdi böbreklerini alıyoruz içine, şöyle bakın. Çektiğiniz gibi gelir. İki böbreğini de aldık. Onları da ayırdık. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi şurası küşleme. Şimdi ne yapıyoruz? Tuttunuz. Kemik, bakın kemiği şurada hissettik. Şurası kemik. Şöyle bıçağımızı taktık. Şöyle yukarı doğru. Bunu ayırdık. Aynı şekil diğer tarafa da bıçağı taktık. Kestik. Boşluk kısmı bu. Şimdi bu taraf kafes. Kafesin içindeki bakın ufak bir ciğer perdesi kalmış. Hayvan canlı kesildikten sonra. Bunu filetonun üstündeki siniriyle birlikte buradan aldım.
Bezelerini aldım. Bunlar çöp. Şimdi ne yapıyoruz? Küşlemenin bittiği nokta ve kontrafileden antrikot yani pirzolaya geçtiğimiz nokta. Şimdi bunu tam buradan arkadaşlar bakın. Gördünüz mü noktayı? Bak tam burası. Bu şekilde çizdim. Bakın bu ayrıldı. Gördüğünüz gibi. Bunu tutuyorum. Bunu kestim. Şimdi burada kafesimiz var. Pirzolası. Kaburgası ve döş kemiği var. Döşünü ayırmak için ne yapıyorum? İçte ciğer eti var. Ciğer etini tuttum. Bıçakla ufaktan dışa doğru bakın. Dışa. Dışa doğru aldım. Kıkırdaklara yavaştan girmedim. Belli oldu her şey. Bu tarafta çizdim. Bakın. Ciğer etini aldım. Aynı şekil. Diğer tarafı da çevirdim. Bu sefer bu tarafa doğru. Tuttum. Geldim ufaktan. İçten kestim. Ciğer, diğer ciğer etini de aldım. Gördüğünüz gibi şimdi her nokta belli. Bunu nasıl alıyorum? Dıştan bu şekilde çizerek alabilirim. Ya da kemikle haşlamalık yapacak, yapacağımdır. Direkt çizerek alırım. Sonra küçültürüm. Bu size kalmış. Ben şöyle direkt onun noktası belli zaten. Şöyle çizdim. Aynı şekilde bu taraftan da çizdim. Bakın. Döşetimizi aldık. Döşetimiz bu şekilde. Burada ne kaldı? Döş kemiği kaldı. Döş kemiğini nasıl alacağız? Kaburganın bittiği nokta. Bakın bembeyaz. Bastırdım. Gördünüz mü? Bakın bıçağı bastırıyorum. Kendi geliyor. Açtım azıcık. Görüyorum hepsini. Bakın aynı şekilde. Hafif kanırttım kendime. Bıçakla düz geldim. Bunu da bu şekilde çıkarmış oldum. Bu da döş kemiği. Hafif et var üzerlerinde. Bunu sıyırabilirsiniz. Yemeklerde de kullanabilirsiniz. Şimdi bu kafes arkadaşlar. Şu şekilde içi. Antrikotu diyebilirsiniz. Bunu çiziyoruz. Çizdikten sonra satırla şu şekilde hafif içe doğru açı vererek kırıyoruz. Ardından kaburgasını ayırıyoruz. Pirzola diğer tarafı da kaburga oluyor. O, o şekilde. Onu başka videoda anlatacağım. Şimdi buta geçtik diğer tarafa. Şimdi boşlukları gördünüz. Boşlukları ayıracağız şimdi. Tam ortada bakın. Bu taraf için söylüyorum. Ufaktan. Etin bittiği yerden Bakın şurada bir kemik gördüm. Kemiğe kadar geldim. Burada durdum. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Kemik burada. Şöyle söyleyeyim şimdilik. Bu boşlukları. Bunları direkt buradan kesebilirim. Güveç altına çok güzel olur. Kesmeyeceğim. Şimdi bu küşlemeleri burada arkadaşlar görüyorsunuz. Butun içinde kalıyor küşlemenin yarısı. Küşlemenin yarısını almak için parmağımı şuradan taktım. Bakın. Aynı şekilde diğerine de. Şimdi tam şuradan düz indim. Bıçağımın ucuyla kendime doğru çektim. Diğer için de aynı şeyi yapıyorum. Bıçağımın ucuyla çekiyorum kendime doğru. Bakın şurada sokum kemiğin tam ucu. Şöyle açtım. Bunu çevirdim. Bunu da böyle açtım. Küşlemelerimi aldım. Bir kemik butta kalıyor arkadaşlar. Sonu zaten. Şimdi buradan değil buradan bıçağımı vurdum. Boşluktan tuttum. Düz kestim. Aynı işlemi diğer tarafta yaptım. Şöyle bastırdığım an olay budur arkadaşlar. Şu anda burada kaskımız var ve küşlememiz tüm halde ve yanında boşluk kısımları var. Şöyle içini göstereyim size. Kontrafile, kuzu lokum, yağlı kara, birçok adı vardır bunun. Bu da kuzunun bonfilesi, küşleme diye de geçer. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Hani bazı yerlerde küşlemeler çıkarılır, kemik çıkarılır, lokum boşluğuyla sarılır, ona da beyti denir. Bunu da bu şekilde bıraktık. Burada neyimiz kaldı? Şimdi burada butumuz var. Butu nasıl ayırıyoruz? Butu tuttunuz, tam ortadan kestiniz. Şöyle göstereyim hatta. Kestiniz, çizdiniz, ayırdınız. Bakın burada bir kıkırdak var. Kıkırdağından ayırdık. Ardından burada pöç kemiğimiz var. Pöç kemiğimiz göstereyim size. Bakın kıkırdakları zaten belli. Solundan bastırdım, sağından bastırdım. Butlarımız şu an serbestte. Düz bir şekilde kestim.
Bu da pöç kemiğimiz arkadaşlar. Kaynatabilirsiniz bunu. Ufak tefek etler kalıyor bunda. Bu da bu şekilde. Butlarımız da burada arkadaşlar. Butlarda ne var? İncik var. İncik kemiği de bu şekilde. Şurada gözüküyor. İçeride orta kemik dediğimiz var ve sokum kemiği var. Bu sokum kemiği arkadaşlar. İki tarafta da aynı şekilde. Şöyle göstereyim ben size. İkisi de sokum kemiği aynı zaten. Bölümlerini söyleyeyim ben size. Sokum kemiğimizin altında sokum etimiz var. Yağlı, lezzetli bir ettir. Bu tarafı çevirdik. Burada yumurta dediğimiz et var arkadaşlar. Şu et. Onun yanında danadaki en löp et diyebileceğimiz tranç kısmı var. Şurası. Yumuşak, lezzetlidir. Burada dış incik var. Şurası. Bakın. Şurası dış incik. Şu iç incik arkadaşlar. Bunu çevirdik. Şimdi burada noir ve kontr noir kısmı var. Noir kısmı dediğimiz bakın şu arkadaşlar. Şurası. Kuzunun beyaz eti diye geçer. Yanında da arkadaşlar kontr noir kısmı bulunmakta. Kontr noir'ın ucu da pikanya dediğimiz et danada. Kuzu da o şekilde kullanılmıyor tabii ki. Arkadaşlar kabaca bir kuzunun parçalanması bu şekilde. Şöyle tekrar göstereyim. Filetosu, boşluğu, butları, döş eti, ciğer etleri, e, gene döş diyebiliriz. Gerdanı, ufak tefek kırıntıları. Kafesi bu şekilde. Pirzola ve kaburgası. Kolları bu şekilde. Pöç kemiği de e, şey, döş kemiği de bu şekilde arkadaşlar. Böbrekleri de şöyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz.